Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar bu gördüğünüz max olmayan karakterleri arkadaşlar bugün yükselteceğiz. Tabii arkadaşlar birkaç tanesini yükselttim ben, onların hiper şarjı falan almadım. Dedim ki ben bu videoyu çekmeliyim. Ben bu videoyu takipçilerimle birlikte çekmeliyim dedim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 1000 altınımız var. 500 altınımız var. Burada var mı? 200 altınımız var. Bunlarla birlikte karakterlerimizi yükselteceğiz. İsterseniz ama altın az biraz. Bence ilk önce bir kupamızı yükseltelim arkadaşlar. Kupamız az baya. Baya bir şey. Onu bence bir yükseltelim, ne dersiniz? Hadi bakalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Normalde bu videoyu karakter yükseltmesi için çekecektim ama bir maçlarda oynayalım herhalde ya. Bu maçta oynarız. Tabi Ayşe öğretti gelmeseydi. O geldiyse biz yandık arkadaşlar. Elmaro Primo var. Elmaro Primo. Lan yürüt. Yürüt lan yürüt. Yürüt. Evet. Aha aha. Arkadaşlar. Atamazdı. Helal lan. Şunlar da hadi Frank. Tüh ya, onu da yakalayamadı. Burada kimse yok. Ulan ben de sen benden kaçabileceğini mi sanıyorsun dostum? Öl Primo. Sen salak oğlu salak. Ana. Hayır. Ben sana buradan destek vereceğim. Hadi. Nerede? Burada. Hadi. Vur vur vur. Lan vursana vursana. Lan sen de kapıda bir kere kaldı. Şunları bir... Yürü lan. Cordelius. Kıpırda lan. Helal sana Yusuf. Vay arkadaşlar. Bu Yusuf bile Cordelius'tan daha iyi. Yeminle ben şaka yapmıyorum. Ne oldu lan? Allah.
Evet. Ne oldu? Ne oldu? Ağladınız. Arkadaşlar ağladı bunlar, 4'e 3 oynadım. 10 star hediyesi verdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bitti mi? Bitmedi. Bitti. 1500 1400. Of. Star hediyesi al bir tane daha. 10 elmas. Kaos hediyesi. Ender. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Ya gizemli de takılı kaldı. Efsanevi. Ultra. Arkadaşlar ultra. Arkadaşlar ultra. Arkadaşlar. Çıkan kostümlere bakın arkadaşlar. Brawl Pass kostümüymüş, şu an istemiyorum. Oha. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimizin kaçını yükseltelim hemen. Şeyimiz var. İlk önce Yuko'muzu arkadaşlar hiper şarj alalım. Tamamdır. Sonra birbirimize hiper şarj alalım. Sadece hiper şarjını şey yapacağız arkadaşlar. Sonra Ali'nin var mı? Oha lan, Ali'nin de varmış. Ali de hiper şarj aldık arkadaşlar. Sonra Surge'ü de alalım arkadaşlar. Herkes alıyoruz valla. Böyle gidişte altınımız da kalmayacak. Zaten bitti sayılır. Sütunu var mı? Aa, sütunun da varmış. Bunu da aldık. Bitti arkadaşlar. Her şeyimiz bitti valla. 4000 mücevherimiz kaldı. 4000'lik kaldı. Var mıydı başka? Yok. Tamam, şimdi arkadaşlar kupa kasabiliriz. Zaten altınımız da bitti sayılır. Artık kupa kasabiliriz. Başlayalım hemen. Acaba hiper şarjı mı geldi mi arkadaşlar ya, onu merak ediyorum. Abo. Vallahi gelmiş arkadaşlar. Salak oldu salaklar. Cordel.
Helal lan Nat. Arkadaşlar Nat'ı attı. Nat. Koymuş oraya yine 8 bitini. Arkadaşlar bir... Ah. Nat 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 nat. Tamam, ben de aslında bunu basayım. Oldu mu? Şunun şeyini ben yok ederim. Oy arkadaşlar, tıhısat face. Bu arkadaşımız attı. 200 XP aldık arkadaşlar. Mega kutu. Hadi 9. Hadi parladı mı? Parladı. Ya çıktı kostümü ya. Neyse arkadaşlar yine de yani şansımızı denedik işte, başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Bakalım arkadaşlar, nasip olursa bu videodan sonra da belki bir Minecraft videosu çekeceğim. Ama konusu belli değil, sürpriz. Evet. Abo abo abo. Neyse bizim takım da güçlü ha. Ben yerlerini belli ediyorum. Merak etmeyin. Ananı öleceğim. Yeminle öleceğim. Gel lan. Gel lan. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Gerizekalı, ölmek istemiyorum. Helal. Yürü git. Yürü git. Hayır. Ya hepsi Willow yüzünden arkadaşlar ya. Willow yüzünden ölüyorum ben. Yok. Çok şansı yok dedim, hemen de öldü. Bak. Ya salak oğul salak. Ben nereden gördün? Ana. Arkadaşlar. Ultiyi basmam ama boşuna bastım ya. Neyse bence biz bu maçı alırız gibi geliyor. Evet. Şanssızlığı demeyin, denemeyin lan. Evet. Ya hayır, sorry noob. Ha ha ha. Ne ya? Ben şimdi size bir tane bastırayım da.
Ya! Bak ben şimdi sana bir şey basacağım, göreceksin. Al. Böyle olur. Ya yürüyün gidin siz de bir ya. 15. Hadi. Ya. Arkadaşlar. Ya. Allah'ın şerefsizleri. Aa dursun öyle. Ben şimdi şunları bir tane bir alayım da ağzı burnuna gelsin. Şimdi şerefsizliğe başlarlar. Ben de onları şerefsizleştireceğim. Karşıda bir gelmiş ya. Lan bu Spike niye en başta ben karşıma çıkıyor lan? Griff de öyle ya, ben bunu istek atarım arkadaşlar. Unuttum ben arkadaşlar, ben Griff'e istek atacağım. Lan salaklar. Gole gidiyor. Topa dalın topa. Kaçış yok. Hayır. Ölmek istemiyorum. 40 canım var. Oğlum sen salak mısın? Bizden ileri gidebileceğini mi düşünüyorsun? Ben seni öldürmeye kafama taktım. Hayır adam gole gidiyor. Gol attı. Atamadı. Helal lan Griff. Evet. Burada iki tane dana karakter var. İşte. İşte bu arkadaşlar ya. Böyle gol atacağız. Böyle. Heh nah gelirsin. Aha Benjamin. Arkadaşlar ben bu Benjamin'e istek atacağım. Onayla. Bir de tebrik atalım şöyle. Tamam oldu. Arkadaşlar birbirimizde efsane güçlü oldu. Hakkını vermek lazım. Süper Destansı gizemli.
Gizemler takılı kaldı. Grif kostümü ne? İyi, idare eder yani. 500'e 500. 1000. Aslında şimdi bir tane daha karakter yükseltebilirim ha. Acaba hangisini yükseltsem arkadaşlar? Bir düşünelim. Aslında şimdilik bu dursun arkadaşlar. Onu sonra kalırsa yükseltiriz. Arkadaşlar size şunu da göstereyim. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu kulüp arkadaşlar, biz bu kulübü Türkiye sıralamasına kasıyoruz. Gelirseniz, katılırsanız kulübümüze bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yani hatırlatma yaptım arkadaşlar. Ben şimdi tekrardan birbiriyleyim arkadaşlar. Tekrardan birbiriyle kasım. Bakalım kimler gelmiş. Ya oha ya. Bize gelene bak, karşı gelene bak. Şu Frank'i ben iki maçta bırakmıyor ya. Salaklar. Lan evet. Ben hepsini yok ettim, merak etmeyin. Ölmeyin ha. Yani şeyde ölürseniz ben ne diyeyim? Bali. Öldü lan. Tutamadım. Hayır. Hayır. Son anda. Fışt. Ne oldu lan? Yürü. Al. Oy arkadaşlar. Uyat gol attı. Ananı öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Bu yararsanız ananızı bellerim. Hayır. Birinin acilen şey gitmesi lazım. Gale. Frank senin doğacağın zamana. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bu maçı biz kaybedeceğiz ya da onlar kaybedecek ya da beraber bitecek. Yeter lan. Kaybettik lan. Arkadaşlar nasıl gol yedi? Vallahi inanamıyorum arkadaşlar. Yeminle inanamıyorum. Neyse ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.